Günün en fazla yükselen hisseleri Despeç Bilgisayar, Ayçes, Altın Yunus Çeşme, Ingram, Ege Profil, Tetemat Gıda, Burçelik Vana, Osmanlı Yatırım, Bursa Çelik, Burçe, Adel Kalemcilik, Egepo, Özel Nasmet Sağlık Hizmetleri, Selçuk Gıda, Orçay, Vakıf Yatırım Ortaklığı, Carrefour'sa Sabancı, Penta Teknoloji, Yeşil Holding, Parsan Makine Parçaları, Sönmez Sentetik, Yeo Teknoloji, Özerdem Plastik, Yeşil Yapı Endüstri, Vakıf Finansal Kiralama, Almat Altınyağ Madencilik, Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Mia Teknoloji şeklinde. Hemen Ege Profil'den bakalım. beş yüz yetmiş beş bin satış emri, dört yüz altmış üç bin alış emri var. Ingram.